İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz otuz ikide Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen bakalım nedir nedir? Pay piyasası volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, daha doğrusu aslında biraz ağır bu hisseye gelen tedbir kararı, onu söyleyelim. Durdo arkadaşlar hissenin ismi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Durdo payları beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinden dört Aralık iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar tek fiyat işlem yöntemi ile işlem görecektir arkadaşlar. Bakın, ilgili payda hali hazırda uygulanmakta olan V B T S kapsamındaki önceki aşama tanımlanan tedbirlerden kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbirleri tek fiyat işlem yöntemi tedbirin uygulandığı süre boyunca devam edecektir arkadaşlar. Biraz ağır, onu söyleyelim. Yani biraz aslında e, hisse için yani ne diyelim işlem hacmini oldukça aşağı çekecek bir e, hareket olarak karşımızda. Şimdi Durdo'yu biliyorsunuz ki arkadaşlar son zamanlarda bayağı bir yukarı doğru istekliydi. Hayırlısı bakalım inşallah, çok hareketliydi. Bakalım sonuç nedir, neler olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.